Merhaba arkadaşlar, EMGİ- OYUN kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Nusret'in Salt Chef oyununu çekeceğim ben. Google Play'den indirdim. Çok güzel bir oyun. Ee, e, bir tane vlogçu, yani bir tane Kerim, Kerim Demir denilen bir kardeşimiz var. O da çekmiş. Ben de çekeyim dedim. Çok güzel bir oyun. Ben de indirdim. Çok güzel, zevkli. Ben de bunun tanıtımını yapmak istedim. Belki ileride e, bunun serisini de çekmeye başlayabilirim ya da seri, seri haline getirebilirim. Belki bir, iki, üç. Güzel bir video olacağına eminim. Güzel bir video. Hadi izleyelim nasıl yaptık. Ee, çok güzel bir oyun. Hadi başlayalım. Evet, how to play diyor. Evet, hareketleri gösteriyor. Yönlere göre tab diyorsunuz. Tab basmak. Evet, switch to start. Evet, başladık. Evet, aşağı doğru indirdik. Yana, sağa, sola, üst. Bet hata demek. Bet hata. Evet. Şu an beş. Hata yapmayalım. Hadi yap. Hadi tap. Ya T'ye basamadık. Nusret, evet, gelip böyle tuzluyor Nusret. Skor altı yedi C verdi bize. Tekrar başlayalım. Tap. Bet verdi. Yanlış yaptık. Hadi zaman geçiyor. Yapmayın hatayı. İyi diyor. Hadi. Evet. Hadi. Yükselt. Ya tab yanlış yaptık ve sekizde Nusret. Hmm, evet. sekize dokuz alkışladılar bize. Tekrar başlayalım. bir, iki, evet döndük. Bet verdi. Yapma hatayı. Isınmaya başladı. Yanıyor ateş. Çok güzel böyle. Oklara göre hareket ediyorsunuz. Oklar nereye gösteriyorsa ona göre hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, Nusret gelip tekrar atıyor böyle arada bir oyunda. Tap de e, şeyler arkadaşlar. Etin üzerine bastığın zaman dönmesini sağlıyor. Yön tuşlarını yaptıktan sonra mesela yukarıysa yukarı, sağa sağa sağa, sola sola yapıp ondan sonra e, T'ye basmanız gerekiyor. Bu da skorunuz en yüksek yirmiye geçiyor ve ona göre C artı B ya da B, A artı B veriyor. Ben herhalde oyunda iyi şey gördüğüme eminim. Bakalım. Evet, tab dokuz yaptık. Daha yüksek. Eee, on üç, on dört puan verdi bize. Alkış, tekrar alkış aldık. Devam ediyoruz inşallah. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Siz de indirin. Türk'ün, Nusret'in ünlenmiş bir oyunu çıktı karşımıza işte böyle. Evet, yapıyoruz. Evet, çok iyi. Evet. Bastık. Evet, çok iyi. Hata yapma, yapma. Çok iyi. Evet, evet. Evet, doğru, işte bu, işte istediğim bu. Evet. Evet, yapıyoruz. Evet, çok güzel. Evet. on iki. Yükseliyoruz, oyun işte bu. İşte bu, işte bu, işte ok, ok yönlerine göre yapın arkadaşlar. Evet, şu. Evet. Evet, çok iyi. on altıyı gördük. Aa, finish on altı. En yüksek.
Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Oynayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Ve devam ediyoruz oynamaya. Arada bilgiler veriyorum böyle. Like de vermeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Devam. beş. Tab. Tab'a basmanız gerekiyor. Tab biliyorsunuz yedi de bitirdik. Nusret yine geldi. Tuzunu attı gitti. Ee, arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir oyun. Eğer kanalıma daha abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like verin. Çok güzel bir oyun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.